Merhaba arkadaşım, sizlere Citroën C4 isimli otomobilden bahsetmek istiyorum. Yeni C4'ün gövdesi her yönden hafifçe büyütülmüş ve iyi haber şu ki bagaj kapasitesi de daha önce mütevazı olan 320 litreden, hala sınıf ortalaması olan 408 litreye çıkarılmış. Gerçekte gövde küçük değildir. İçeride çok fazla ekstra alan yok, C4 hala çok geniş bir araç değil ve maksimum 4 kişiyi taşıyabilecek şekilde tasarlanabiliyor. Ancak yalnızca 2 yetişkin rahatça seyahat edebilecek. Arabanın süspansiyonu devrimsizdi. C4 2'nin ön tarafında MacPherson tipi gergi kolu, arka tarafında ise burulma kirişi bulunuyor. Tahrik her zaman ön tekerleklere aktarılırken, güç 4 silindirli motorlar tarafından üretiliyor ve bunlara 2014 yılında 3 silindirli bir benzinli motor daha katılıyor. 2015 yılında araçta küçük bir makyaj yapıldı. Motorlar Citroën, bu modelin hiçbir zaman ilgi alanı olmayan güçlü motorlara yönelmedi. Ancak selefi yine de oldukça dinamik, 180 HP güç üreten atmosferik 2.0 motora sahipti, yeni nesil ise maksimum 156 HP güce sahip. Dizel motor ailesinde, savaşlarda kendini kanıtlamış güçlü 2.0 HDI dizel motorun, 150 BG, yanı sıra, selefinden bilinen ve 92, 99 trilyon 100 milyar 112 milyon 114 bin 120 BG güç çıkışlarına sahip modernize edilmiş 1.6 HDI'de yer alıyor. Araç bugün sadece 100 veya 120 beygir gücündeki daha küçük 1.6 HDI dizel motorla sunuluyor. Benzinli üniteler, BMW ile birlikte yaratılan ve genel olarak geliştirilen, seleflerinden devralınan tasarımlardır. VTI olarak adlandırılan atmosferik motorların kapasiteleri 1,4 ve 1,6 litredir. Güçleri sırasıyla 95 ve 120 HP'dir. Bu motorlar 2014 yılında tekliften çekildi. Tıpkı 156 HP gücündeki 1.6 THP'li süperşarjlı motor gibi. Benzinli motor gamında ise sadece 110 veya 130 HP gücündeki bilindik 1.2 PureTech turbolu motor yer alıyor. Önerilen benzinli motor, doğal emişli 1.6 VTI veya süperşarjlı 1.2 PureTech en iyi seçimlerdir. Tavsiye edilen dizel motor, herhangi bir güçteki 1.6 HDI motor. Oldukça ekonomik, yeterince dayanıklı ve güvenilirdir ve 2.0 HDI'dan farklı olarak onarımı daha ucuzdur. Ne bozuldu? Bu soruya net bir cevap vermek zor, çünkü araç ikincil pazarda hala yeni bir teklif. Ayrıca Citroën müşterileri, Toyota veya Skoda gibi iş gücüne sahip markaların müşterilerine göre daha az yakıt tükettikleri gerçeğine alışmış durumdalar, ancak bu modelde çok şey değişti. Dolayısıyla yeni C4'te herhangi bir tipik arızayı tespit etmek zor, ama tabii ki hiçbir şey bilmediğimiz anlamına gelmiyor. Şu anda iç mekan ve gövde kalitesinden, paslanmamasından şikayetçi olunamaz. Aynı şey taşıyıcı elemanlar ve egzoz sistemi için de söylenebilir. Süspansiyon sistemi gayet iyi çalışıyor. Zira ikinci nesil C4'te selefi gibi arka akstan herhangi bir ses gelmiyor.
Önemli olan, aracın bu açıdan bakımının hala ucuz olması, sadece salıncak kolu pimlerini değiştirebiliyorsunuz. Bu arada, bilek kemikleri zaten pimsiz olarak satın alınıyor. Yerine birini bulma konusunda da bir sorun yok. Geriye, tipik bir Fransız'a yakışır şekilde, bozulmaya mahkum elektrik meselesi kalıyor. Hemen belirtmekte fayda var ki sorunların çoğu ufak tefek sorunlar olduğu için bu arabadan korkmanıza gerek yok. Arızaların önemli bir kısmı da dizel motorlu araçlarda, özellikle egzoz gazı arıtma sisteminde yaşanıyor. Maalesef donanım arızaları, cam ve kilit kumandaları dahil, da yaşanıyor ama en azından burada Citroën yaklaşık 12 yıldır sabit bir seviyeyi koruyor. Zengin donanımlı modellerde ise navigasyon eksikliği veya daha iyi bir radyo bulunmuyor. Elektriksel anlamda genelde bir sıkıntı yaşanmıyor ama bu kadar genç arabalarda şimdiden sorunlar yaşanıyorsa birkaç yıl sonra ne olacak? Şimdi motorlara geçelim. VTI benzinli motorlarda zamanlama sorunları var, özellikle birinci altıda, ancak bu konuda biraz iyileştirme yapılmış. Zamanlama zinciri gergisinde sızıntı olabilir, bu da performansın düşmesine neden olabilir. İhmal edilirse sonunda sorunlara yol açacaktır. Motorun başka yerlerinde de yağ sızıntısı meydana gelir. Ateşleme bobinleri oldukça sık arızalanıyor, ancak VTI üniteli Citroën C4'ün en büyük çalışma sıkıntısı aslında 6. vitesin olmaması. Bu motorlardan uzak durulmalı mı? Hayır, ancak satın almadan önce kritik noktaları, yani zamanlama tahrikini, iyice ve tüm motoru sızıntılara karşı kontrol etmekte fayda var, gösterge panelinde uyarı mesajları bulunan kopyalara karşı dikkatli olmalısınız. Güçlü ve cesaret verici THP motoru, yeni C4'te aşırı yağ tüketimi ve arızalı zamanlama tahriki gibi bazı sorunlardan arındırılmış durumda. Ancak bu bölgeleri daha sık kontrol etmekte fayda var çünkü hala hassas bölgelerdir. Bu üniteye sahip Citroën C4 ilginç bir arabadır, ancak böylesini bulmak kolay değildir. Eğer aracınızı dinamik kullanmayı planlıyorsanız, amortisörleri spor olanlarla değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Şimdi dizeller. Elbette Royal 2.0 HDI tamamen altındır, ancak potansiyel olarak yüksek maliyetlerin farkında olmalısınız. Bunlar egzoz gazı son işlem sistemi veya enjeksiyon sistemindeki onarımları kapsamaktadır. Çift kütleli volüm konusunda endişelenmeyin, pahalı değil. Motorun enjektörlerinden yağ ve yakıt kaçağı olup olmadığını kontrol etmek daha iyi olur. 1.6 THP motorda olduğu gibi, bu model için de bu güç ünitesi pek tercih edilmiyor. 1.6 HDI bulmak kesinlikle daha kolay. Büyük kardeşi kadar dayanıklı değil, ancak onarımı daha ucuz. Yedek parça sıkıntısı yok. Daha yeni HDI ünitelerinde AdBlue eklenmesini gerektiren bir SCR nitrojen oksit filtresi bulunur.
Partikül filtresi için ise Eolys sıvısına ihtiyaç duyuluyor. Maalesef bu modelde, özellikle HDI motorlarda, egzoz gazı son işlem sistemiyle ilgili sorunlar sıkça yaşanıyor ve yüksek maliyetlerden kaçınmak için arızanın doğru bir şekilde teşhis edilmesi ve sebebinin belirlenmesi gerekiyor. 1.2 PureTech motoruyla ilgili şimdilik yazılacak bir şey yok. Bu, şu anda herhangi bir büyük sorun göstermeyen çok genç bir birimdir. Ekonomik ve görünüşünün aksine dinamik yapısıyla VTI motorların değerli bir halefi olurken, aynı zamanda 1.6 VTI ve 1.6 THP arasında bir uzlaşma oluşturuyor. İşletme maliyetleri, yedek parça fiyatları ve bulunabilirliği. Citroën bakım maliyetleri açısından da ortalama bir kompakt araç. Bu modelin avantajı, örneğin aynı döneme ait VW grubu araçlarda, TSI motorlu olduğu gibi onarımı çok masraflı olan arızalardan ari olmasıdır. Bir şey bozulsa bile tamirinde hiçbir sıkıntı yok, çünkü Fransız otomobilleri konusunda uzman sayısı hiç de az değil. Öte yandan kullanıcılar yetkili servislerden ve müşteriye yaklaşımlarından çok şikayetçi. Yedek parçaları piyasada çıkmaya başladı ve pahalı olanları da satın alınabiliyor. Sarf malzemelerinin temininde sorun yok ama her şeyde sorun yok. Arka aksta tekerlek yatağına entegre edilmiş fren diskleri gibi sıra dışı birkaç şey var, bunları değiştirmek ise önemli bir maliyettir. Kesinlikle. Hala selefiyle aynı Citroën C4 rakiplerinden daha ucuz, kullanılmış bir araba satın alırken artık o kadar güçlü değiller. Arızalara biraz daha yatkın ama bütçeyi altüst edecek kötü kusurları yok. Çok değer kaybettiği doğru ama bu modele uzun süre bağlı kalmakta fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.